Söyle bana. Ne istiyorsan söyle ya. Çünkü adımı ben de bilmiyorum. Kafam karışık. Ve sarhoşum biraz. En korktuğum şey yalnız kalmak. Kendimle yalnız kalmak. Yoruldum. Yalan söyleyerek, yalan görünüşlerle başkasına benzemeye çalışmak, kolay yolu seçmek oldu benim için. Aynaya baktığımda yabancı bir insanla bakışıyorum. Ruhum bedenini bulamamış sanki. Kötü değil mi? Her dakika tırnağımı etime batırıyorum. Yaşadığımı hissedebilmek için. En savunmasız halim şu an. Ben insanları anlamıyorum. Ve bunu başarmanın ilk adımı kendimi anlamaktır diye düşündüm. Hayatımda yaptığım en zor şey. Aynada tek görebildiğim kim olmak istediğim. Ben kimim ya? Kendime sorular yönelttiğimde bile kendime dürüst değilim. Kimim ben?